Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ev kellezî merra alâ qaryetin ve hiye khâbiyetun alâ urûşihâ. Kâle ennâ yuhyi hâzihillâhu ba'de mevtihâ. Feemâtehullâhu mi'ete âmin thumme ba'atheh. İlâ âhiril âye. Sadakallâhul azîm. Ve bellagana Rasûlühül kerim. Cemaat-ı Müslimin, İhvan-ı Din, geçen haftalarda yapmış olduğumuz derslerimizde Bakara suresinden devamla Allah'ımız Celle ve Ala Hazretleri Allahu veliyyüllezine amenu, Allah iman edenlerin velisidir, dostudur. Yuhricuhum minez-zulumati ilen-nur. Onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır deyip Allah'tan başka dost edinilenlerin ise inkar edenleri devamlı surette karanlıklarda bıraktığı, huzurdan, aydınlıktan karanlığa götürdüğünü söylemiştik. Cenab-ı Mevla Hazretleri iman edenlerin dostu olduğunu bizlere farklı örneklerle göstermeye başlamış idi. Belki iman edenlerin dostu olduğu, belki de iman etmek için neler yapmak gerektiği. Malumunuz ikisi de birbirinin tamamlayıcı unsurları. Allah iman edenlerin dostu, o zaman şu örneklerde yer verilen iman etme unsurlarına dikkat edilmesi gerekir.
Birincisi bu. İkincisi, iman etmeyi murad eden bir zata da Allah nurundan mutlaka pay verecek, onları karanlıkta bırakmayacak demektir kıymetli müminler. İşte geçen haftaki dersimizde bu örnekleri sıralamaya başlamış idik. Cenab-ı Mevla Hazretleri buyurmuştu ki, Elem tera, Habibim Muhammed görmedin mi? Görür gibi olmadın mı? Bilmedin mi gibi manalara da gelebildiğini söylemiştik. İlellezî hâcce İbrahîme fî rabbihi en âtâhullâhul mülk. Kendisini yaratan, terbiye eden, insan sureti veren Rabbi hakkında en atahullahul mülk, sırf Allah kendisine mülk verdiği için, hükümranlık verdiği için, zenginlik nasip ettiği için İbrahim ile tartışanı görmedin mi, bilmedin mi diye sormuştu Mevla Teala. Bu kişinin Nemrut aleyhillâne olduğunu söylemiş idik. Allah ile Allah hususunda tartışırken İbrahim aleyhisselamdan kendisine madem ki böyle bir ilahın varlığını iddia ediyorsun, o zaman bize Rabbini tanıt diye sorduğu vakitte, delil istediği vakitte İzkâle İbrahim, o vakit İbrahim şöyle buyurdu: Rabbiyellezî, benim Rabbim, benim yaratıcım, bana sureta güzellik veren, ehseni takvim olarak yaratan Rab kelimesinin altında, tahtında bunlar olduğu için bunları söyleme ihtiyacı duyuyoruz kıymetli Müslümanlar. İşte benim Rabbim öyle bir Rab'dir ki ellezî yuhyi ve yumit, o diriltir ve öldürür. O diriltir, insana hayat verir, bir damla sudan meydana getirir ve yumit, daha sonra onu yine kendi katına emaneti almak suretiyle ruhunu kabzeder. O zaman karşısındaki hasmı da gale şöyle demişti: ene uhyi ve ümit, ben de diriltirim, ben de öldürürüm. Hatta demişti ki iki tane idama mahkum edilen cezalıyı, köleyi getirdiler. Dedi ki bunu yaşamasını istiyorum, bunu öldürmeyin, bunu da öldürün dedi. Bak gördün mü? Senin Rabbin gibi ben de öldürmeye kadirim. Bak bunu dirilttim, bunu öldürdüm.
Akıllar nakıs olduğu vakitte, tartışma usulünü anlamadığı vakitte kıymetli müminler kendilerine göre böyle yorumlar yapabilir demiş idik. O zaman Cenab-ı Mevla Hazretleri onun aklının dahi almayacak, hafsalasının dahi kaldıramayacağı, asla ve asla benzerine dahi mecazi anlamda da olsa güç yetiremeyeceği çok farklı bir örnekle yaklaşmıştı. O zaman İbrahim Aleyhisselam buyurmuştu ki fe innallâhe, muhakkak ki Allah, bakınız birincisinde Rab kelimesini kullanmıştı. Artık Rabbini tanıtmaya başladı. Rabbinin Allah ismiyle müsemma olduğunu karşısındakine de söylemiş olmuştu. Buyurdu ki işte fe innallâhe, muhakkak ki Allah ye'ti bişşemsi minel meşriki, güneşi doğudan getirir, fe'ti biha minel mağrib, hadi bakalım sen de onu batıdan getir. Güneş yaratılandan beri, dünya durduğundan beri, güneş dünyaya geldiğinden beri bir kere bile batıdan doğmamış kıymetli. Bir kere doğacak, söylemiştik geçen hafta. Kıyamet alameti olarak doğacak. O günden sonra da insanlar hakkı, gerçeği anlayacak. Ha diyecek, Muhammed'in aleyhissalatü vesselam getirmiş olduğu din hakmış. O bunu zaten bize haber vermişti. İnsanların hepsi anlayacak ama ondan sonra tevbe artık kabul edilmeyecek. Sebep ne? Sebep o saatten sonra kıyametin kopmaya başlamasından dolayı. O zamana kadar iman geçerli. Ondan sonra mümin de kalmayacak zaten. Kıyametin alametlerini, büyük alametlerini, kıyametin kopmasını hiçbir mümin görmeyecek. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yeryüzünde bir tane dahi la ilahe illallah diyen kaldığı müddetçe Allah kıyameti kopturmaz. Allah kıyameti gerçekleştirmez buyurdu. Kıyamet öyle bir an ki Cenab-ı Mevla o büyük dehşeti, o kıyametin kopmasını hiçbir mümine nasip etmeyecek. Görmeyi nasip etmeyecek. Korkmasınlar diye. Ama o bir mümin dahi yeryüzünden gittikten sonra güneş batıdan doğduğu vakitteki ilk ve son defa batıdan doğacak. Bu şekilde kıyamet alametleri kopacak. İşte güneş doğduğundan beri, yani varlığının başlangıcından beri hep doğudan doğuyor. İbrahim Aleyhisselam da dedi ki işte madem öyle ilah olduğunu iddia ediyorsun, hadi bakalım Fe'ti biha minel mağrib, onu batıdan getir. Febühitellezî kefer, o inkar eden kafir şaştı, kaldı, aptallaştı buyurmuştu. Diyecek hiçbir şey söyleyememişti, bulamamıştı. Vallahu la yehdil kavmez zalimin. İşte Allah demiştik, iman etmemek suretiyle zulmeden, tabiri caizse gerçeği görmek hususunda ayakları dileyen zalim kavmi asla hidayete erdirmez. Kişi murad eder, insanlar murad eder kıymetli müminler, Allah onların muradını yerine getirir. Bu birinci örneğimizdi. Rabbimizin iman edenlerin iman etmelerine vesile olacak ve kendi dostluğuna kabul edeceği şahısların birinci örneği Allah'ın varlığına iman etmek. Dikkat ediniz. Kur'an-ı Kerim'in ilk muhatapları Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın etrafında bulunan kafirlerin en büyük özelliği Allah'ı inkar etmeleri, bunun dışında Allah'ın inkar etmeyenlerin Allah'a şirk koşmaları, müşrikler ve ahiret inancını inkar etmeleri. Onun için Cenab-ı Mevla Hazretleri iman dedi, Allah'ın veli kulları, dostu dedi, dostları dedi ve birinci örnekte Allah'a iman etmeyi ve onun örneğini getirdi. Şimdi ikinci örneğimiz öldükten sonra dirilme. Ahiret inancı. Elem tera diye başlamıştık bir önceki ayete. Habibim bilmedin mi? Görmedin mi? Görür gibi olmadın mı? Ev ya da kellezi, şu kimse gibi ki ya da şu kimsenin halini bilir gibi olmadın mı? Şu kimse de sana veya Kur'an'ın şu andaki muhatapları olarak bizlere şu kimse de örnek olması lazım iman hususunda, bu demektir kıymetli. Evkellezi ya da şu kimse gibi ki merra ala karyetin, bir kariyeye, bir kasabaya uğradı. Ve hiye haviyetun ala uruşiha, o kasabanın iki tane mana veriliyor buraya. Birincisi altı üstüne gelmiş ya da üstü altına gelmiş. Yani harabe bir hale bürünmüş. Diğer bir manada evlerinin çatıları, işte binaların kubbeleri sütunlarının üzerine düşmüş. Kaviyetun ala uruşiha. Uruş onları yükselten kolon demek, sütun demek kıymetli.
Şu kimsenin durumu da sana gelmedi mi? Şu kimsenin örneğini de öğrenmedin mi ki bu kimse hususunda müfessirler ihtilaf etmişler. Bir kısmı demiş ki genel kabule şayan olan görüş bu Üzeyir aleyhisselamdır. Hani Kur'an-ı Kerim'de 25 tane peygamber var biliyorsunuz ismi geçen. 3 tane de şahıs var ki bunların peygamber olup olmadığı belli değil. Onlardan bir tanesi Üzeyir aleyhisselamdır. Başka bir ayeti kerimede Tevbe suresinin ayeti kerimesinde 30. ayeti kerimesi diye hatırlıyorum. Allah Celle Celaluhu ve kâletil yehudu Uzeyrun ibnillah. Yahudiler Uzeyr Allah'ın oğludur demiş oldukları Üzeyir aleyhisselamdır. Ancak peygamberliğine dair kesin bir delil yok. En azından diyoruz ki Allah'ın veli kuludur. Allah'ın veli kullarından Uzeyr'in haberi sana gelmedi mi? Rivayet ediliyor, deniliyor ki kıymetli müminler, Buhtun Nasır milattan önce yaklaşık olarak 600'lü yıllarda Kudüs şehrini harap etti, içindekileri yakıp yıktı, halkını başka bir yere sürdü. Daha sonra Uzeyr aleyhisselam onların bu durumunu gördü. Ve hiye haviyetun ala uruşiha, Kudüs gibi güzel bir şehrin altının üstüne veya çatılarının, evlerinin, kolonlarının üzerine yıkıldığını, harabe haline geldiğini gördü. Gâle enna yuhyi hâzihillahu ba'de mevtiha. Sonra buyurdu ki Allah öldükten sonra bu şehri veya bu şehrin ahalisini nasıl diriltecek diye hatırına gönlüne böyle geldi. Caizdir kıymetli müminler. İnsanlar işte bir sonraki ayeti kerimede gelecek. Bazen özellikle peygamberler gönülleri tatmin olsunlar için Allah'tan bazen delil isteyebilirler. Bunu zaten biliyorlardır. Bazen bizim de başımıza gelir. Yani biliriz onun öyle olduğunu ama keşke gözümle görseydim, bir delil olsaydı. Ehli Allah'tan keramet mesela. Bilirim ehlullah olduğunu, Allah dostunun olduğunu ama keşke gözümle de bir kerametini görsem. İşte Uzeyr Aleyhisselam'ın hatırına böyle geliyor. Harap olmuş bir şehir ve insanları kendilerinden yok olmuş. Toprağın altında nice insanlar.
Hatırına gelmiş, demiş ki Allah bir şehri nasıl bu hale geldikten sonra eski medeniyetine getirebilir? Veya toprak olduktan sonra Allah bir insanı nasıl diriltir? Anlıyoruz ki Adem Aleyhisselam'dan günümüze kadar olan bütün insanların hafsalasında veya en azından Allah'a inanmakta güçlük çeken bütün insanların hafsalasında yer alan bir soru. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a da müşrikler bu tür sorularla geldiler. Ve zarabe lena meselen ve nesiye halkah kâle men yuhyil izâme ve hiye ramîm. Kendi yaratılışını unuttu ve zarabe lena meselen, bize bir misalle geldi. Kul yuhyihellezî, eline bir kemik aldı, kemik parçası aldı ve dedi ki Allah öldükten sonra bunları nasıl yaratır? Halbuki venesiye halkah, kendi yaratılışını unuttu buyuruyor Mevla Teala. Kul yuhyihellezî enşa'eha evvele merra, o kemikleri onu ilk defa yaratan Allah diriltecek. Hangisi daha zordur? Elde bir kemik var. Bunu diriltmek mi daha zordur insan aklına göre? Veya elde hiç kemik yok, hiçbir şey yok. Bir su var, su damlası. Onu da esasında yaratan Allah'ın kendisi kıymetli müminler. Yani ham madde de Mevla'nın kendisinde. Hangisi daha zor? Elde hiçbir şey yokken Allah'a zorluk yok da biz anlayalım diye. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a da bununla gelmişler. İşte Üzeyir Aleyhisselam'ın da hatırına böyle bir şey geliyor. Allah nasıl diriltecek? Harap olmuşken bu şehri veya toprak olmuşken insanları nasıl diriltecek? فَاَمَاتَهُ اللّٰهُ مِئَةَ amin. Allah onu 100 sene uyuttu. 100 sene öldürdü ayet-i kerimenin tabiriyle. ثُمَّ بَعَثَهُ, sonra diriltti. 100 sene olduğu yerde kaldı. Sonra diriltti. Halbuki 100 sene bir insan, bırakın hani ölmeyi, bizim hastalarımız biliyorsunuz, yani yoğun bakımda olsun, işte kendi evlerimizde olsun, mutlaka altının üstünün temizlenmesi, işte şeklinin değiştirilmesi, yatakta hareket etmesi gerekir. 100 sene, 3 ayda, 6 ayda, 10 ayda bizim hastalarımızın veya bizim bile yattığımız yerde vücudumuzda bir çürüme, bir eksiklikler, hastalık artma emaresi işte meydana geliyor. Allah 100 sene kendisini uyutmuş veya öldürmüş.
Sümme be'ase, sonra sapasağlam bir şekilde Allah onu diriltti. Allah'ımız öyle buyurdu. Mevla Teala ayet-i kerimenin devamında ve huve hallâkul alim. O Allah yaptığını en iyi bilen, hani öldürme meselesinde Yasin suresinin sonunda ve huve alâ külli şeyin kadir, her şeye kadirdir. Gâle kem lebis, sonra sordu. Ne kadar kaldın? Yani ne kadar uyudun? Bir kalktı ki kendi üzeri başı toz toprak içinde. Şöyle haline falan bir bakıyor. Yani çok uyumuş olamam ama üzerim başım toz toprak içinde. Allah'ımız da sordu, buyurdu ki kem lebis, ne kadar kaldın orada? Ne kadar uyudun? Gâle lebistu yevmen ev ba'da yevm, üstünün başına toprağına baktı. Saçı sakalı dağılmış. Dedi ki herhalde bir gün boyunca uyumuşumdur dedi. Veya bir günden daha az. Halbuki ne kadar uyumuş? 100 sene uyumuş diyor. Bir gün veya bir günün daha azında. Bizler de öyle. Sabaha kadar rüya görüyoruz. Oradan oraya gidiyoruz, oradan oraya gidiyoruz. Bilim adamları diyor ki bir insanın görmüş olduğu en uzun rüya 12 saniyedir diyor. Dünyadayken Allah ahirette de böyle soracak. Diyecek ki ne kadar kaldınız? Ne kadar yaşıyoruz? Ne kadar uzun ömürlü adam 100 sene yaşadı. 115 sene yaşadı. Hepimiz istisnasız diyeceğiz ki ahiretin o uzun günlerini, o meşakkatlerini görünce istisnasız diyeceğiz ki lebisna yevmen ev ba'dayım. Ya Rabbi bir gün veya bir günden daha az kaldık diyeceğiz. Allah'a böyle cevap vereceğiz. Yani şimdi ne için mücadele ediyoruz? Sonsuz bir hayatta bir veya bir günün daha azını sonsuz hayatı kazanmak için şu anda mücadele ediyoruz. Hepsi ahirete nispetle bir gün veya bir günden daha azı. O zaman dedi ki işte lebistu kâle lebistu yevmen ev ba'da yevm. Bir gün veya bir günden daha az kaldım. Bir günün bir kısmında kaldım ya Rabbi. Allah'ımız da buyurdu ki kâle bel lebiste mi'ete amin. Yok. Sen tam tamına 100 sene o bulunduğun yerde kaldın. Fenzur ila da'amike. Hani sen istiyordun ya Bir örnek istiyordun ya, Allah sana bu örneği göstermek için seni 100 sene uyuttu. Bak sana da bir şey olmamış. Hadi şimdi fenzur ila daamike, hemen yanında sen ölmeden uykuya 100 sene dalmadan önce senin yiyeceğin vardı ve şerabike içeceğin vardı. Onlara bir bak bakalım. Lem yetesenneh, bozulmuşlar mı bozulmamışlar mı? Lem yetesenneh, 100 gün değil, bir saatte yeri geldiği zaman yiyecek bozuluyor. 3 ayda 4 ayda suyun tadı değişiyor kıymetli. 100 sene boyunca ne yemeğin tadı değişmiş, şekli değişmiş, o gün ilk günkü olduğu gibi duruyor, suda da hiçbir değişiklik olmamış. Venzur ila himarike, hadi bakalım yanındaki eşeğine bak. Ve linec'aleke ayeten linnâsi, sırf seni insanlara ayet kılalım, delil kılalım diye. Venzur ilel izami keyfe nunşiziha, yemeği bozmayan Allah, suyu bozmayan Allah eşeği çürütmüş. Yanında kendisine hiçbir şey olmamış. Yemeğine bak, içeceğine bak, onlara hiçbir şey olmadı. Bir de eşeğine bak, sırf insanlara Allah nasıl ölüleri diriltiyor diye gösterelim diye. Vendur ilel izami, Cenab-ı Mevla Hazretleri o anda bozulmuş olan, çürümüş olan eşeğin kemiklerine bakmasını söyledi. Keyfe nünşüziha, bak bakalım onu nasıl çatıyoruz. Kemikler bir araya geldi, eşeğin iskeletini oluşturdu gözünün önünde. Ha nasıl bir bina yapılırken önce iskeleti oluşturur? Allah'ımız buyurdu ki keyfe nünşüziha, onu nasıl birbirine çatıyoruz? Nasıl kemikleri tekrar eklemlerinden birbirine bağlıyoruz? Eşek suretine girdi yani. Sonra gözünün önünde devam ediyor canlanmaya. Sümme neksuha lehma, o kemiklerin çatma işi bitince, iskelet tamamlanınca Allah gözünün önünde ona et giydirdi. Deriyle kapladı onu. Yani tam manasıyla 100 sene önce nasıl bir eşek suretindeyse, nasıl canlıysa Cenab-ı Mevla Hazretleri sırf öldükten sonra dirilmenin nasıl olduğunu göstermek için Uzeyr Aleyhisselam'a böyle bir özellik verdi. O zaman Uzeyr Aleyhisselam felemma tebeyyene lehu, ne zamanki gerçeği anladı, hak kendisine açıklandı. Kâle, dedi ki e'alemu, ben çok iyi anladım. Çok iyi biliyorum ki ennallâhe alâ külli şeyin kadir. Allah her şeye gücü yetendir. Her şeyi yapmaya ziyade kadir olandır.
Cenab-ı Mevla Hazretleri kıymetli müminler, ölüden diriyi meydana getirmeye, diriden de ölüyü meydana getirmeye, yaratmaya kadirdir. Allah Celle Celaluhu son kez yaratılacağımız o günde cennete gitmeye, Allah'ın veli kullarından olarak nitelendirmiş olduğumuz Üzeyir Aleyhisselam'ın cemalini görmeyi, şefaatine nail olmayı cümlemize nasip eylesin. Gönlünde yaratılış hususunda, Allah'a iman hususunda en ufak bir tereddüt bulunmayan salih kulların arasına hepimizi ilhak eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha salavat.